Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta, bir dakika. Minecraft'ta Raft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü bölümümüz final. Artık final getirmeyi düşünüyorum işte. Arkadaşlar bir de bu aralar izlenmemiz baya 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 düştü. Bir kontrol edersek sevinirim. Biliyorum izlenmeler neyden düştüğünü çok iyi biliyoruz arkadaşlar da. Okul falan başladı işte, insanlar telefonu bilgisayarını, babaları çok kişi kızdı öyle işte. Şuraya meşale yakalım. Arkadaşlar az çok bilgim var yani. Ama şu 4000 saati doldurmak için arkadaşlar şey yapmamız lazım. İzlenmeler lazım bize. 4000 saat doldurmak için aslında izlenme lazım değil. Yani şu 18 kişi izlemiş mesela. Belki izlenmesi iyi değil arkadaşlar. Ona 5-6 bölüm sonra belki kaçıncı bölümde, 4. bölümde miyim? Belki 6 7. ya da 7. bölümde her şeyi game mode'dan alır bitiririm ben arkadaşlar oyunu. Yani izlenmeyecek ben bir oyunu videosunu çekemem arkadaşlar. Titanium aramaya geldik de. Birinci bölümümüzde titanyum az bir şey arıyorduk. Duramamıştım ağrıma. O zaman yeni şey olmuştu. Bayağı altın bulduk, güzel. Bugün şey yapacağız arkadaşlar. Bir titanyum set çekeceğiz ve adadaki son titanyum setimizi çektikten sonra da artık yavaştan 15 arası mı çıkıyor? 11'e bir inek var mı tekrar şöyle. Biraz TNT'm var. Dik gideceğim. Dik gidip de sonra geri geleceğim. TNT koya koya. Elimde 25 tane şey kaldı. Şurayı kapatalım. Eskisi gibi yine mob farmı çalışıyor. Yine gelir miyim bilmiyorum. Toplar mıyım? Şuradan da almak istiyorum. Orası lav çıktı. Şöyle bir arkadaşlar. Bunun tamiri var. Tamir köylümüz vardı. Şöyle toplayalım şurayı. Bunu bir tamir edeceğiz. Bizim bir yerde tamir var mı? O hepsinin tamiri varmış. Biz tamir köyü çıkartmıştık o zaman. Bunların tamiri, hepsinin tamiri var, tamam. Setlerin tamiri var mı? De bak, setlerin de tamiri yok. Neyse şöyle bir aa, o da lav var. Ayo. Allah Allah. Ben yanlış gördüm o zaman. Şöyle son bir kez daha şöyle patlatalım artık. Çekersek çekeceğiz, çekemezsek de boş vereceğiz. Aşağı atlarım. Adadaki son durumlara bakarım.
Şöyle. Tamam. Ya bir dakika, çok mu yakın oldu lan şu? Bazıları birbirlerine çok yakın olmuş. Bak şuraya koyarız. Şuraya ve şuraya. Patlat kaçak. Umarım kaç bir 4-5 tane titanyum verse yine yeter ya. Ulan iki tane lav çıktı başka. Ulan. Lan bari bir tane setime titanyum yapsaydım lan. Biz niye bu kadar çok bulamıyoruz bugünlerde? Ben arama yerini bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yakında bizim arkadaşların başladığı Survivor sunucusuna başlamayı düşünüyoruz biz de. Haberiniz olsun. Bu videoda sağlam bir beğeni patlaması atın. Final bölümü olduğu için. Güzel bir izlenme olsun. Yeni haritalar getireceğim. Çok güzel haritalar bakacağım. Bazı arkadaşlarım abi sen niye ADŞ'nin oyun üzerinden giriyorsun? Adamın çektiği haritalar benim de hoşuma gidiyor. Zaten benim sevdiğim oyunlar türünden arkadaşlar. Ben de onun aynısını yapıyorum. Bunda hiçbir sorun yok. Tamam şöyle biraz daha bakalım. Yoksa da boş yer ya. Yok yok. Şeyler atacağım. Şöyle. Şunları atalım şuraya. Şöyle. Çıkar setimizi. Şunlarımızı bir yak. 33 level'mışız. Şöyle bir ölek mob farmında bir kazmamızın canını yükseltek. Ondan sonra canavar. Oo. Buraya helikopter benzettim ha. Burada bayağı şeyler yaptık arkadaşlar ya. Şimdi bayağı bir şey kalmış neyse. End portalı var. Ev yapmıştım şuraya. Evi bitirmem. Bitti ev bitti. Ev işi bitti. Ben mob farmına gidecektim. Çevre üzerinden bir kere gezdiğim zaman zaten spawn oluyor. Şöyle bir tur attık mı? Tamam zaten üstündeki... Aa, bir dakika. Sadece bal kazma şunları çıkar. Sadece kazmaya gelsin. Şöyle bir tamir olsun şu. Zaten biraz canavar gibi çalışıyor. Tamam, biraz daha bekleyek. Bir tur atak. Oo. Ha biz şey çıkarmıştık değil mi?
Dur. Hop. Şöyle. Arkadaşlar yakında PUBG'ye adam akıllı başlayacağım. Bir kere attık daha PUBG. Devamını gelecek arkadaşlar. Devam için de o PUBG videosuna sağlam biraz daha like atarsanız sevinirim. 70 izlenmiş. Güzel. 6 gün önce mi ne yapmıştım? Yok bayağı oldu ya atalı ya. 66 gün önce değil. Bunun canını biraz daha yükselttik yeterli ya. Bak demir çıktı değil mi? Şunu al. Şunu şunu. Bunların hepsini atarız sandım. Şöyle. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yakın zamanda bu yakın zamanda zaten şey başlayacak arkadaşlar. Yeniden eğlence videolarına geri döneceğim. Ufak bir hata oldu arkadaşlar bir tane videoda. Durdurmuştum eğlence videolarını ama devam ettireceğim. Güzel eğlence videolarım var ama. İki tane metal varmış. At şunları da ya. Şurada bir tane daha mod var mı yer yapmıştık. At şunları da. Şuradan da al. Yapalım blok. Yok, normal külçe. Külçenin külçesi de. 25 tane. Muhteşem. 48. Vallahi bayağı şey yapmışız baksana. Zümrütten de zengin olmuşuz. Üstümüzü biraz daha boşalt, biraz daha boşaltalım şöyle. Sana da orada bir sürü barut var. Artık yatan fazlası gerek yok. Şuradan bir kuvarsları da tak. Kuvarsları da tak. Oo bayağı bir kemik varmış. Bu golem spawn oldu. Golem bir kez daha kesmek istiyorum. Son bir kez. Yayın var mı benim? Olmaz mı? Hem de sonsuzluk değil mi? Evet, sonsuzluk. Okumuz var mı? Şöyle. Allah goleme vurduk. Golem 1. Aa! Bir dakika. Dur dur golem. Bizimkilerle sohbet ediyorlar. Muhittin hadi içeri gir Muhittin. Hadi Muhittin. Hadi bakın yatacaksınız. Akşam oluyor hadi. Muhittin hadi çık gir yat hadi. Hadi çık girin yatın. Hadi eve gir eve gir. Diyene sokarız biz. Sen gir. Bizim köylüler niye dışarı? Bak kaçışa görüyor musun?
En sevdiğim köylü ya. Hadi ya. Hadi gitti uyu. Helal. Aa, çiftçi nereye açıyor? İş gücü yok. Gel. Dur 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 kuzum dur. Tamam bekle, çıkacağım sen şimdi. Hadi çık. Helal. Şunu şöyle yapalım. Yatalım sabah olsun. Şu köylüleri de tamamen bir yatak getirelim. Bugün uzun uzun oynayacağım arkadaşlar. Keyfini çıkaracağım bugün oyunun. Bizde örümcek lazım biraz. Tarla var. Tarla. Şu yer altını keşfedelim. Dur. Şurayı keşfedelim. Ben şurayı hiç keşfetmedim yani. Hızlı hızlı keşfedelim. Bak burada böyle altın bloklar falan oluyor. Ne oluyor onları merak ediyorum. Kova var mı üstümüzde? Yok. İşte dayanabildiğimiz kadar dayanırız. Yani yine de kova getiririz. Oğlum. Altın yok mu ya? Keşfeti yok da altın yok. Bu altın bloğu olması lazımdı. Öyle biliyorum ben, öldük zaten. Yeni bir nefes alma taktiği buldum. Onun için kova lazım arkadaşlar bana. Kovayı alalım. O 24 tane üstüne atlamış. Şu 24 tane de atalım. Bayağı bir kemiğimiz var ya biz ya. Yok, 56 tane daha var. Bizim kazmamız nerede? Kazma. Ha, buradaymış. Setleri giydik. Oha sete bak. Oha. Set çok iyiymiş. Beğendim bu seti. İlk başta çıkmaz tabi. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle uçuyorsun, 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 uçuyorsun. Tamam mı? Hemen bir yere varmam lazım. Hızlı hızlı yüzmem lazım. Kale nerede? Arkadaşlar tabii ki böyle değil. Bir dakika. Yukarı çıkalım. Tamam yukarı çıkarız, ölmeyiz ya. Bir nefes alalım. Kaleyi unuttuk ya. Bak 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 oğlum, ne kadar çok uzakmış. Biz daha nerelere geldik? Bakın arkadaşlar şöyle. Tamam bak mesela burası böyle. Nefes almak için. Bakın. Yeni yöntem arkadaşlar. Bak böyle nefes alabiliyorsun. Oradan yemek ye. Yemek. Aa yemek. Ay. Yemeğim var lan. Canım azaldığı zaman yerim.
Şöyle bir nefes alamaz bir şey daha arkadaşlar. Oh oh ne güzel. Bu taklidi yapabilirsiniz kendi Minecraft'ınızda. Yakında TikTok hileleri Minecraft üzerinden bir video çekmeyi düşünüyorum. Belki yakında çekerim. Buralarda gezek hiçbir şey yok ki buralarda. Hadi canım yükselsin. Lan bize ne vuruyor benim bende 2 saattir. Böyle bir gez Allah. Kim sıktı lan? Ah. Belki düşer, mızrağa düşer lan. Belki mızrağa düşer lan, gel. Düştü mü? Bir dakika dur. Şimdi nefes alarak tekrardan. Mızrak çıkarmaya uğraşacak. Bak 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 yine geldi. Bir dakika, burada hızlanabilir miyiz? Olabilir. Hızlanamıyor. Suyun içinde hızlanmıyor. Burası niye böyle karanlık ya? Lan! Ne yarasayı öldürecek. Oğlum. Ben yukarı çıkıyorum. Bura pek karanlık ya. Biraz açılalım ya kenarlardan. Tamam. Hadi biraz gezelim şöyle çevireyim. İşte olur gidelim bakalım. Tatlı neler varmış. Alanı da biraz açalım arkadaşlar. Şöyle 21. Aa. Bizim marketin olduğu yerden mi bura? Aynen. Bir dakikada burada olduk. Güzel. Burada almadım mı? Aa, bir dakika. Bir dakika, kastı. Kastı. Lan kastı. Bir dakika bir gideceğim, geri gelmeyeceğim. Burada almadığımız bir şey var mı ya?
Bileklik. Zümrüt veriyor. Elmas blok. Devam edelim arkadaşlar. Bir dakika bir ayarlama yapalım şöyle. Lav var, redstone. Bir sistem yapasım var ya. Uçasım da var şöyle. Kanadı bulmak için öldüm ya. Baksana ne kadar hızlı tok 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 tok. Random speed'i burada ayarlamış da 3000 4000'e. Bak istesem ben ayarlarım. Bak izle. Game. Bak game değil. Game değil mi lan? Game. Ve random speed 500. Yap bakalım. Sanki diğer daha fazla mıydı acaba bilmiyorum. Ne güzel kazıyor. Yeter. Baksana 26 tane. Mesela deneyelim. Allah. Düştüm mü? Şurada deneriz. Allah. Şuradan bir yemek ya. Oo bayağı hızlandı sanki ha. Random speed. Oha. Şimdi bakalım ne kadar hızlı yetişecek. Üf üf üf. Buralı 2 dakika olmadı lan. 19 tane. Basit tamamlansın. Ben şunda random speed'i 150 yapayım. 150 de kalsın. Böyle pat goleme yapıştırdım tokadı. Abicim abi çıktı. Ya bak diyecektim ki kendisi öldü. Ben vallahi bir şey yapmadım. Oo, üf. Tam benim istediğim 14 vuruyor mu lan bu koç? 13,5 vuruyor değil mi? Bakayım kaç vuruyor? 10 saldırı hasar. Nebet 3 etiket diyor. O ne biçim lan Allah Allah. Minecraft Diyamik diyor. Ama moda girebiliyor mu? Game Creator. Creator giremiyor arkadaşlar. Ama değiştirildi. Şunlara şöyle bir tane yapıştır tokadı. Yapıştır tokadı. Öf, buna fazla vuruyor. Ne çıktı lan? Gel lan. Bu alevden ciğeri yok değil mi? Var. Ha, onlar alevden ciğeri işlemiyordu. Şeye gidelim, mob farmına gidelim, orada biraz daha kasılak. Level kasılak level. Zırhımı level.
Öyle arkadaşlar işte. Buradan da bir 10 bakayım. Şöyle az sonra final bölümünü bitirmiş oluruz. 18'de geçiyor. 20'de Allah izin verirse adaya veda ederiz. Vay be. Ne uğraşlar yaptım şuraları be. 16 bölüm, 17 bölüm mü ne çektim. Bu da işte final bölümü 18. Bir kule mi yapsam oradan arabama bir baksam mı ya? Ya da şu mob farmın bir dakika şu üstte bir çıksana. Burası merkezi gibi bir yer. Ama böyle olmadı ki. Böyle kez şöyle uzun yerden. Şuradan da bakabiliriz biraz. Vay be. Vay be arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Yavaştan artık final bölümümüze kapatıyorum. Bir sonraki mini serilerimizde, yani bizim Minecraft Başarım Survivor'a da devam ederiz. Burada böyle şeyler yaptık işte. Haydi görüşürük. Kapatmak üzere. Adam görüşürüz. Gitti. Haydi görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.